İyi günler sevgili tatilciler. Atoll Turizm olarak sizlere birkaç uyarıda bulunmak istiyorum. TikTok ve diğer sosyal ortamlarda sürekli gördüğümüz yüz dolara bilet, yüz yirmi dolara bilet, Taşkent'ten yüz dolara bilet aldım, satıyoruz diyenlere kesinlikle inanmayın. Böyle bir şey yok. Bunun haricinde kargocuların bilet satma yetkisi yok. Kesinlikle kargoculardan bilet almayın, havaalanında kalmayın, ikinci bileti almak zorunda kalmayın. Bunun haricinde her söylenene inanmayın. Bazı şirketler, uçak şirketleri charter diye adlandırılıyor. Charter diye adlandırılan bu uçaklar tarifesiz uçaklardır. Bu uçaklar kalkmayabilirdi. Geçen gün bir müşterimiz Semerkant Havaalanı'nda on iki saat kaldığını, uçağın ertelendiğini ve uçağın içerisinde de üç saat bekletildiğini bizzat bize söyledi ve ismini vermediğimiz bu yeni charter, hem Semerkant'a hem Taşkent'e uçan bu charter uçak size en son tavsiye edeceğimiz uçaktır. Normal tarifeli uçakla arasında çok az fark vardır. Şimdilik size bu güzel uyarıları yapıyoruz. Eğer ciddi olarak sıkıntısız garanti bilet almak istiyorsanız sıfır sekiz yüz elli üç yüz altmış çift sıfır yirmi üç Atoll Turizm bilet satış şirketinden biletlerinizi güvenle alabilirsiniz. Hem İstanbul'dan Özbekistan'a hem Özbekistan'dan Türkiye'ye <clears throat> pardon, ayrıca tüm dünyaya bilet kesiyoruz. Burada görmüş olduğunuz bu değerli hizmetleri size sunuyoruz. Bakın tüm dünya biletleri. Ayrıca biz Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'ne e, üyeyiz. Turizm Bakanlığı denetimindeyiz. Dikkatinize teşekkür eder. İyi günler dileriz. Her zaman telefonun ucundayız. Şimdilik iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.